Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıklamada da gördüğünüz üzere Yıldıztepe Metro İstasyonu bu hafta açılacak. Bu hafta derken de bir Eylül ile sekiz Eylül arasını <laughs> kastediyorum. E, bu e, günler içerisinde bu istasyonun açılması tahmin ediliyor. Zaten sahada da, yani saha etrafında konuşulan ve aynı şekilde şu anda sosyal medyada paylaşılan resimlere göre bu istasyonun bu hafta içerisinde açılacağı e, düşünülüyor ve muhtemelen de açılacak. E, şu şekilde söyleyeyim, ne zaman açılacak derseniz de benim tahminimce hafta sonu açılır diye düşünüyorum. Yani yedi ya da altı Eylül'de açılacağını düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü insanlar hafta sonu bu etkinliğe gelebilir. Hafta içi biraz daha zor olacağı için, zaten büyük bir, bir etkinlik ve güzel bir haber olduğu için insanlar doğal olarak gelmek isteyecek ve bu yüzden de rahatça gelebilmeleri için hafta sonu yapılacağını ben tahmin ediyorum. Ama hafta içi de yapılabilir. Kesin bir tarih vermeyeyim. Evet arkadaşlar, ilk resimden de gördüğünüz üzere Yıldıztepe İstasyonu'nun e, totemi e, bir yerleştirilmedi. Onun haricinde şu anda istasyon giriş bir ve giriş ikinin hem cam şeyi konuldu hem de yürüyen merdivenleri, normal merdivenleri konuldu ve etrafına da çimler, yani peyzaj kısmı tamamlandı. Evet, ilk resimde zaten bunu görüyorsunuz. Bu da istasyon içerisinden bir görüntü. Ee, ilk başta çıkış bir, yani bir çıkışlı olarak e, tahmin yani yapıldı. Sonrasında ikiye çıkartıldı diye biliyorum. İkinci çıkışta Yeni Gün Mahallesi, Bağcılar Caddesi, Kıbrıs Caddesi kısmına çıkıyor. Bu giriş bir yola bakıyor. Bu yol tarafı var. O tarafa bakıyor. Şu ikinci çıkışta şu evlerin oraya bakıyor. E, aynı şekilde evet, burada zaten e, etrafını daha net bir şekilde görebiliyoruz. Burada e, etrafı böyle değildi normalde. Bu şekilde yapıldı ve çok hızlı ilerledi bu, bu, bu istasyon bu arada. Evet, burada da peyzaj çalışmalarını görüyoruz. E, çimler konuldu. Burada çimler yoktu. Burası tamamen inşaat alanıydı. İki tane asansör var. İki tane asansör de yerleştirildi aynı şekilde. Ee, devam edelim. Evet, burada da zaten daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu e, giriş bir olması lazım tahminimce. Şu tarafta giriş iki olması lazım. İki tarafta yolla kaplıymış, kusura bakmayın. Ee, yine tahminimce burası giriş bir alanı olabilir. Ee, bu şekilde güzel bir peyzaj alanı olmuş, hem de çimlendirilmiş. Evet, burası da gece görüntüsü ve bu kısımda bu camların yerleştirilmeden önceki görüntüsü muhtemelen. Muhtemelen demeyeyim, zaten öyle. Ee, bir akşam yine muhtemelen çalışma ışıkları yanmış, muhtemelen çalışmaları devam ediyor. Evet, burada da tam çalışma esnasındaki resmi görüyorsunuz. Burada daha camlar yerleştirilmemiş ve asansörler de tamamen açılmamış.
Ee, devam edelim. Bu arada ben bir şeyi merak ettim. Şurada yürüyen merdivenlerin ha şu kısmı çıkartmaları çıkarılmamış bu resimde gördüğünüz üzere. Ve girişin hangi giriş olduğu yazılmamış bu esnada. Galiba burası giriş bir. Aynen burası giriş bir. Ee, devam edelim. Burası da çok eskiden, yani inşaat halinde iken A Y G M'nin daha şeyi açmadığı bir şeyde galiba. Bakıyorum. Evet, zaten Bakırköy İDO diyorsa açılmadığı bir zamanda yapılmış bir çekim. Evet, bu da zaten istasyonun e, bayağı önceden çekilmiş bir resmi. Daha istasyonlar, e, pardon girişi konulmamış. Çıkışlar zaten aynı konulmamış. Muhtemelen şu asansör olabilir. Şurada görünen şey. Evet, bu şekilde daha şeyler de indirilmemiş. Yani bunlar da kaldırılmamış. Bayağı eski. Evet, zaten bu video bir kısa bir video olacaktı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İnşallah bu hafta açılır ve Yıldıztepe Mahallesi ve M üç hattını kullanan, hatta bu istasyon başka zamanlarda kullanılacak, kullanacak vatandaşlar için de inşallah hızlı bir şekilde, hayırlı bir şekilde açılır. Hafta zaten okullardan önce açılması da gayet iyi bir olay. Ee, inşallah bu açılışta görürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Ee, metrolarla kalın.